Birinin zengin olduğuna dair ince bir işaret nedir? Reddit ödüllerine para harcıyorlar. Yedikleri yiyeceklerin kalitesi veya daha ziyade, bir yemek gibi görmeden denedikleri farklı yiyecek türlerinin miktarı. Bokla kaplı değiller. Reno'da Uber'i kullanırdım. Birçok zengin insan Tahoe'ye gitmek için oraya uçuyor. Zengin insanların hepsinin genel bir refah duygusu vardı. Kibir olarak tezahür edip etmediği kişiden kişiye büyük ölçüde değişiyordu. Ancak asla kızgın değillerdi. Arabamdaki en nazik insanlar ile en zenginler arasında çok fazla geçit var. Ski yapan bir fabrikaya sahip olan bazı adamlardan bir ara ziyaret etmemi istedi ve bana kartını verdi lol. Takip etmek için çok korkmuştum. Bir bisikletçi giyim şirketi olan başka bir adam benimle bisiklet hakkında oldukça uzun bir konuşma yaptı. Bir kongre için kasabadaydı. Ona kız arkadaşlarımın bisiklet takıntılı babasını nasıl etkileyebileceğimi sordum. Bana kartını verdi ve ona bunu göster dedi. O lanet başkan ya da CEO falandı. Kaliforniya'dan zengin bir adamla Kaliforniyalılar hakkında boktan konuştum ve güldü ve daha fazlasını ekledi. Her biri eğildi. Birisi sadece zengin görünmeye çalışıyor olsaydı, onların huzurunda konuşmaya cesaret etmemeliydim gibi genellikle sıkı davranırlar. EDIT. Bir güç yıkama işi olan başka bir adam aslında bir tane almamı ve kendimi başlatmamı ve beni nasıl yaptığını söyledi. Ayrıca tavşanlar yoldan geçtiğinde frenlere çarptığı için bana güldü. O ve karısı her ikisi de dinlemek için eğlenceliydi. Favorilerimden biri. Tüm yolculuğa kızdığım bir çift dostumdu çünkü hedefin yarısında gerçekten almam gereken adamdan bir telefon aldım. İptal etmek zorunda kaldım ve onları eve sürdüm ama bundan çok memnun değildim ve yine de onları sürdüğü için bir paspas gibi hissettim. Onlar gülüyor ve kısıktı ve ben bu adamlar beni oynadı ve bunun için bana gülüyor gibi lanet gibiydim. Hayır. 20 ila 30 dakikalık bir yolculuk için neredeyse $150 nakit aldım. Edit 2, ben sadece deneyimimi anlatıyorum, servet ahlakıyla konuşmuyorum. Tabii ki kıtlık korkusu kafanızın üzerinde asılı kalmadığında rahat olmak daha kolay.